Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hep videoda karşınızdayım. Yine bu güncellemede boşumuz yok. Çok şükür ne dediysek geldi arkadaşlar. Hepsi tanıtıldı. Son olarak da The Head Hunter tanıtıldı. Az önce Clash of Clans'ın resmi internet sayfalarından, resmi YouTube kanalından, resmi kanallarından duyuruldu arkadaşlar asker. Az sonra da resmi YouTuber'lar yavaş yavaş patır patır dökülmeye başlar. Oyun içindeki oynanış şeklini falan daha net görmüş oluruz. Hızlı bir şekilde kayda girdim. Webcam kayıt yok şu anda. Onun için kusura bakmayın. Hızlı bir şekilde kayda girip askerin tanıtım videosunu sizlere izletmek istedim. Öncesinde Clash of Clans'ın atmış olduğu bir videoya geçiş yapalım. Geçiş yapmadan önce yine emeğimizin, araştırmamızın karşılığı olarak bu videoya bin like bekliyorum arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız güncellemelerden, turnuvalardan ve çekilişlerden ilk haberdar olan sizler olursunuz diyelim ve Clash of Clans'ın resmi YouTube sayfasına bir geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, Clash of Clans'ın resmi YouTube sayfasına geçiş yaptım. Gördüğünüz gibi karanlığın içinde mavi sis bombasının arasında kaybolan bir ninja ve kartları fırlatıyor. Gördüğünüz gibi dünkü çekmiş olduğum videoda göstermişti zaten Supercell Clash of Clans. Öncelikle hedefi kahramanlar ve saldırırken zehir büyüsü efekti sunuyor arkadaşlar. Ve duvarlardan da atlayabiliyor. Gerçekten çok enteresan yapmışlar. Bildiğin ninja. Hemen Galadon'da video attı. Ben buraya geçiş yaparken oradan da bir inceleyelim. Evet arkadaşlar, Galadon'un videosuna da geçiş yaptım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Birlikte görelim. Her şeyini biliyorduk zaten. Atağını, özelliklerini, defansını, canını, her şeyi dünkü atmış olduğum videoda vermiştim. Önce Karakışla'ya gelecek. Karakışla'dan önce yükseltecek Karakışla'yı. dokuz milyon iksire yükseliyor bu arada Karakışla. on üç gün yükseltme süresi ve Head Hunter açılıyor. bin yedi yüz otuz dokuz yeşil taş gömdü. Karakışla'nın yanında böyle zehir büyüsü kazanı var arkadaşlar. Karakışla'nın görseli çok güzel olmuş. İkinci level atlatmak için on dört gün yüz seksen bin kara iksir. Max seviyesi üçüncü level diye dünkü atmış olduğum videoda bütün özelliklerini söylemiştim arkadaşlar. Hemen max seviyeyi de gönderiyor. Max seviyesi üçüncü seviyeye on altı günde yükseliyor. iki yüz kırk bin kara iksir. Direkt maxladı. altı barınma alanlık yer kaplıyor. Evet, test aşaması. En sevdiğim. kırk altı tane. Amcam sen nereye gidiyorsun?
Direkt kahramanlara gidecek. Bak bak bak. Direkt krala gidiyor. Kral tek attı. yetmiş beş level krala. Öyle ağım şahım bir atak hasar da vermiyor. Enteresan, bana ilk görüntüsü zayıf geldi biraz. altı barınma alanlık. Maksimum seviyesi. dört tane mezar taşı oldu. Beşincisi indirebildi. Şimdi savunmaya gö- gönderdi. Kahraman koymadı savunmaya. Üf, acayip. Hepsini birden atınca iyi hasar veriyor. Bakalım. Havan topunu da indirdi. Büyücü kulesi. Hop, X'e kilitlendi. Bakalım bunlarla nasıl kombin yapılacak. Kaladon deneyecektir az sonra. Bakalım hangi orduyla deneyecek. dört level Zeppelin'i de basmış reis. Tekli Cehennem Kulesi'ni de indirdi. Bu arada hala soranlar var arkadaşlar. Dünkü videoda söylemiş oldum, olmama rağmen hala sormuşsunuz. Köy binası on ikiden itibaren açılıyor. Direkt belediye binası biri deniyor şu anda. Yok. Saldırı hasarı bayağı düşük. Oho, dünyanın askerini attıktan sonra onu barbar da indirir. Hop, mezar taşı. yetmiş beş level kral, yetmiş beş level kraliçe, elli level büyük koruyucu, yirmi level kraliyet şampiyonu. Oho. Dede tek attı. Hop. Allah, dede yaklaştırmıyor bile. Şimdi alayını gönderdi. kırk altı saniyeyle rahat bir şekilde tabii ki de indirdi yani. Bırak da indirsin. Hop, mezarlık. Oradan bir tanesi kurtulabildi.
Saldırıda merak ediyorum arkadaşlar. Hani savunmalara gidecek mi? Yani az önce gitmedi. Savunmalara gitmiyor zaten. Favori hedefi kahramanlar. Direkt kahramana gitmesi de sıkıntı. En son atacak herhalde. Binici madenci ordusu yapıyor şu anda. Bakalım, merak ettiğim bir konu o. Yani Headhunter'ı nasıl kullanacak? Savunmaya vurmuyor yani ilk önce öncelikli hedefi kahramanlar olduğu için kraliçesi bir yürüsün bakalım. Direkt kralı indirtmek için bir tane gönderebilir diye tahmin ediyorum şu anda. Bak direkt gönderdi bir tane. O da Y'ye takıldı. Şansa bak, göremedik hala. Bir tane daha gönderdi. Ya açıkçası söyleyeyim arkadaşlar, benim çok hoşuma gitmedi asker. Cidden direkt kahramanlara gidiyor. Ve kahramanlara da öyle ahım şahım bir hasar da vermiyor. Cidden ben beğenemedim. Bakalım. Biraz daha yürüsün bakalım. Dört tane daha var. Uçan kışlayı falan da gönderdi. Binici madencileri de gönderecek. Binici madencilerin peşinden doğru salacak mı dedim. İki tanesini gönderdi. Nereden gönderdi onu da görmedim. Kraliyet şampiyon olduğu noktaya doğru gönderdi galiba, aynen. Şimdi kralın peşinden gönderdi son iki tanesini. Direkt duvarlardan atlayarak gidiyor. Kraliçeyi öfke büyüsünden faydalanarak seri bir şekilde indirdi. Şimdi yine duvardan atladılar.
Topa sıkıyorlar şu anda. Büyük koruyucu varken topa sıktı. O da ayrı bir muamma şu anda. Başka saldırı göstermemiş Gal Reis. Onun öncesinde Klan Kalesi'nde savunma birimi olarak ne kadar iş görüyor? Onu gösterdi. Üf. İndirdiler yalnız. Çok seri sıkıyorlar. Bakalım. yetmiş beş level kraliçe gücünü kullandı. Kraliçe gücünü kullanarak kurtulabildi. Ve gıdım canda. Savunmada da bayağı iş görüyor gibi. Bir tur daha deniyor. O kombin deniyor. O, of. Kraliçeyi haşat ettiler. Cadı Valkyrie. Barbar. Head hunter aldı. Zehir büyüsüyle bakalım. Yalnız zehir büyüsüne çok fazla dayanmıyor. Canı fullken bir anda patladı Head hunter. Görseli falan çok güzel olmuş. Bakalım kral kraliçeyi indirmek için kombinasyonlar geliştirmek gerekecek. Tabi devler direkt binaya vurdukları için devleri haşet ediyorlar. Evet arkadaşlar, güncellemenin dördüncü gününde de yeni askerimiz Head hunter tanıtıldı. Dün bilgisini vermiştim yeni asker geliyor diye. Özelliklerini de paylaşmıştım. Sadece şekli şemali, oynanış şekli yoktu. Bugün de Supercell Clash of Clans tanıttı. Çok şükür ki bütün güncelleme haberlerim doğru çıktı arkadaşlar. Size yanlış bilgi vermediğim için çok mutlu ve çok gururluyum. Emeğimizin karşılığı olarak ilk saniyede hep like atarsanız sevinirim. Güncellemeyi artık merakla bekliyoruz. Bakalım yeni tanıtılacak bir şey var mı? Onu da hala araştırmalarım devam edecek. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, evde kalın, sağlıklı kalın.